Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Aydın Opel Surtaş Erdal ben. Normalde ben Mokka'nın en dolu versiyonunu çekmiştim. Yeşil versiyonunu ilk geldiğinde lansmanı çekmiştim. Ama arkadaşlar bu rubin kırmızı rengi o kadar güzel duruyor ki yani çekmemek elden değil. Çekmek zorundaydım. Kusura bakmayın. Bunu da <laughs> izlemek zorunda kaldınız. Şaka bir yana gerçekten araç çok güzel. Hem içeride olduğu için de daha detaylı bir şekilde bu aracı tanıtmak istiyorum sizlere. Biraz geçen sefer ekranlara pek değinememiştim. Bu videomda ekranlara birazcık değinmek istiyorum. Videoya geçmeden önce lütfen burada videomuzu durduralım. Beğen butonuna basalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olalım lütfen. Bana destek verin. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar farı açıyorum. Farlara dikkatli bir şekilde bakın. Bakın şu detayları görüyor musunuz? Çok şık değil mi farlar? Bakın. Şu anda sizi karşılıyor farlar. Çok şık. Çok güzel. Mokka Mokka söyle bana, var mı senden daha güzeli bu dünyada? Arkadaşlar şu tasarıma bakar mısınız? Yani ben bu rubin kırmızı rengine bayıldım ya. Farlar resmen selektör yapıyor. Karşılıyor seni. Çok şık ya, çok güzel. Şimdi ben anlatacağım ama öncelikle yani şöyle bir aracı göstermek istiyorum size. Gerçekten yani övdüğüm kadar var mı yok mu size bırakıyorum gerisini ama ya ben çok beğeniyorum ya. Şu renk, bu tasarım gerçekten çok güzel. Hani param olsaydı şu anda cebimde kaçırmayacağım bir arabaydı yani. Kesinlikle alırdım. Özellikle bu rengini çok beğendim. Şimdi öncelikle tasarımımızdan başlayalım arkadaşlar. Ön kaputu şöyle yandan göstereyim sizlere. Ne kadar keskin ve dik hatlara sahip görüyorsunuz mu? Şuradan kaputun üstündeki çizgiler. Şurada bıçak sırtı çizgileri. Yani gerçekten çok güzel bir kaputu var. Pürüzsüz, müthiş. Silgeçler kaputun hemen altında yer almış görmüş olduğunuz gibi. Çift renkli bu aracımız. Zaten genelde çift renkli olarak geliyor. Burada vizör tasarımımız bizleri karşılıyor. Vizör tasarımımızda farlarımızın led oluşu. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel. Ön vizör tasarım, sis farı, ön park sensörü. Şurada Hava menfezleri var bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Işığı göz-, görüyorsunuz mu arka tarafta? O hava menfezleri gerçek arkadaşlar. Direkt tekerlere, disklere, fren disklerine ve aracın aerodinamik yapısına destek sağlıyor. Önde tamponun altında krom gri bir ızgaramız var ve ön tamponun güzel bir yanı var. Bakın havaya doğru, yani dik duruyor. Yere sürtme olasılığı çok düşük. Jantlarımız on sekiz inç alüminyum alaşımlı elmas kesim siyah parlak jantlar, Michelin tekerler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın çok güzel. Aracımızda kırmızı detaylar hakim. Şurada krom bir çerçevemiz var. Burada aynı zamanda siyah piyano siyahı bir yan aynamız mevcut. Kapı korumalarıyla birlikte burada kırmızı detaylar geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Parlak beyaz sütunu, piyano siyahı, arka karartılmış camlar, yine krom kapı detayı arkaya doğru uzanıp burada da siyah piyano siyahı bir spoilerımız mevcut. Arka tasarımımıza geldiğimizde burada led stoplar. Aynı zamanda vitesi geriye taktığımızda yanan beyaz led aydınlatmalar. Şurada aralıklı Mokka yazısı. Bu alfabeyi bilmiyorum ama bir türlü öğrenemedim bu alfabeyi. Bu fontun adı Opel Next arkadaşlar. Mokka yazan font, yazı fontu Opel Next. Çok şık. Şurada ince bir Opel logomuz. Araç, e, bu aracın bagajını nereden açıyoruz? Buradan değil. Bu aracın bagajı plakanın olduğu yerden açılıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle bagaja ulaşabiliyorsunuz. Bakın üç yüz elli litre bir bagaj hacmi bizleri karşılıyor. Koltuklar iki artı bir olarak katlanabiliyor. Şöyle göstereyim. Şurada stepnemiz mevcut değil. Yol yardım kiti var. Şuraya bir flexi katabilirsiniz ekstra olarak. Görmüş olduğunuz gibi bagaj çok küçük değil. Spor bir araç için gayet ideal. Geri görüş kameramız plakalımızın hemen üstünde konumlandırılmış durumda. Altta sis lambası mevcut ve park sensörü de sis farının hemen yanında. Şurada çift egzoz çıkışımız ve krom tampon detayımız bizleri karşılıyor. Şurada da bakın tampondaki ayrıntılar.
Aracımızın genel yapısı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Şık, spor, dinamik. Çok güzel. Şimdi aracımızın bir egzoz sesi var. Bunu da size dinletmek istiyorum. Şimdi bakalım nasıl bir egzoz sesi çıkartıyor bir iki motor. Egzoz sesini duyuyoruz mu arkadaşlar? Şimdi birazcık gazlayacağız. Ver gazı abi. Duyuyoruz mu arkadaşlar? Çatara patara gibi ses geliyor neredeyse. bir iki motor var arkadaşlar. Şöyle stoplarımıza gösterelim hazır araç açıkken. Aracımızın içine geçtiğimizde sert plastikler maalesef, keşke bunlar yumuşak kaplama olsaydı. Burada aracın eleştirdiğim tek nokta ama B sınıfındaki araçlarda genel bir şekilde şuralar sert plastik olarak geliyor. Ama tabii ki güzel bir malzeme kullanılmış. O kadar da berbat bir plastik değil, sadece sert. Çünkü kötü bir malzeme kullanılmış olsaydı buralar alkantara olmazdı. Buralar karbona benzer bir detaylarla bizleri karşılamazdı. Şuralar deri kaplı olmazdı. Bakın alkantara döşemeler, karbona benzeyen detaylar, burada deri malzemeler, yumuşak. Burası gayet güzel. Yani hissiyatı çok güzel. Kapı tokluğuna bakalım bir. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Peki şurada bir litrelik bir gözümüz var arkadaşlar. Aracın içine geldiğimizde koltuklarımız yine spor, parçalı deri olarak geliyor ve alkantara. Görmüş olduğunuz gibi alkantara kaplı spor direksiyon bizleri karşılıyor. Şurada piyano bilek detaylar, on iki inç ekran, şurada da on inç tablet ekran. Tüm panel tamamıyla size dönük arkadaşlar. Direksiyon arkasında yine vites geçişlerini sağlayabileceğiniz F bir pedal shift bizleri karşılıyor. Şimdi aracın içine geçelim. Aracın içine geçtiğimizde ne oluyor? Bu ses ne? Yakıt seviyesi düşük. Aracın içine geçtiğimizde arkadaşlar spor, kesik direksiyon, direksiyondan kumandalı merkezi sistem, aynı zamanda burada ses arttırma, azaltma, diğer araçların direksiyonlarını görmüş olduğunuz gibi aynı. Tek farkı şurada Corsa'da olmuş olduğu gibi F bir pedal shift var. Yeni gelecek olan Grandland'da da ve Astra Hatchback'te de bu pedal shift olacak arkadaşlar. Peki e, aracın ekranında neler var? Önce Audi'ye basalım. Araç tuşuna bastığımda bakın kör nokta uyarı sistemi, açma, kapama, işte patinaj önleyici sistem, düşük hava algılama sistemin başlatılması. Şurada check yapıyoruz. Check yaptığımızda bakın dört lastik basıncının kontrolünü hemen yaptı. Ne dedi? Bakıma daha on bin kilometre var diyor.
Burada araç ayarlarına giriyorum. Farlara giriyorum. Bakın farlarda uygulanır aydınlatma, hafif iç aydınlatma, karşılama aydınlatması, refakat aydınlatması burada mevcut arkadaşlar. Peki Audio'ya basalım. Audio'da neler var? Seçeneklere basalım. İşte radyo istasyonları, müzik istasyonları, radyo ayarları, resim yönetimi, ses ayarları burada mevcut. Navigasyona basalım. Navigasyonumuz burada mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz de şuradaki ekrandan da aynı navigasyonu görebiliyorsunuz. Set tuşu var. O da ayar tuşudur arkadaşlar. Ona bastığımızda profillerinizi seçebiliyorsunuz. Buradan ses ayarlarına bastığımızda aracın sesini, basını mesela şöyle arttırıp azaltabilirsiniz. Dağılımını istediğiniz yere verebilirsiniz. Ön koltuk, arka koltuk neresini istiyorsanız şu anda merkeze durması ideal. Ses diyor. Hani mesela bu dağılım ne için? Hani bu seçenek neden var? Yani sesin öndeki kişiler atıyorum sesi istemiyor. Diyor ki ya ben diyor ön tarafta e, müzik sesi duymak istemiyorum. Arkadan gelsin. Önde konuşmamızı daha net duyalım iki kişi konuşurken. Ses dağılımını onun için koymuşlar. Onun için yapabilirsiniz. Bu araçta e, cam tavan özelliği yok arkadaşlar. Herkes soruyor neden cam tavan, neden sunroof özelliği yok? Çünkü düşük emisyon ve yakıt tüketimi için cam tavan ve sunroof araca ekstra bir ağırlık yüklediğinden yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu hem çevremizi kirletmeyecek, daha az yakıt sarfiyatı sağlayacak, hem de aracın hafifliği daha çok ön planda olacağı için yakacağınız yakıt da az olacak. Ve ses yalıtımı içinde olmaması daha güzel. Şurada bakın insan sesi, zil sesleri, bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunları okey diyelim. Profillerinizi kendinize göre seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar tuşu. Şuraya basalım. Burada Wi-Fi, kişisel mod, hizmet bilgileri gibi birçok özellik burada mevcut. Burada dörtlerimizi yakıyoruz. Tamamen sürücü odaklı bir kokpit bizleri karşılıyor. Burada dijital klimamız mevcut. Şuraya bastığınızda auto tuşuna klimamız devreye giriyor. Buradaki kaç dereceyi istiyorsanız ona göre kendisini ayarlıyor. Şurada koltuk ısıtmamız var arkadaşlar. Onu da aktif yapabiliyorsunuz. Klimayı kapatalım. Arka cam, ön cam. Burada hava, aracın içine gelecek olan havayı kesebiliyorsunuz. Burada on iki voltluk bir güç çıkışı, aynı zamanda bir U S B portu bizleri karşılıyor. Şuraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Normalde burada hızlı şarj özelliğine sahip bu araç. Ama, e, şu anki Ultimate'larda göndermiyorlar. Daha sonraki versiyonda tekrardan koyacaklar diye düşünüyorum. Mesela Tesla aracında hızlı şarj özelliği burada mevcut. Burada start stop'u açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda, e, burada da Şerit koruma, şerit ortalama sistemini açıp kapatabiliyorsunuz. Araçta yarı otonom teknoloji var. Sizi şeritten çıkartmıyor arkadaşlar. Şeride geri sokuyor. Şurada yine şerit koruma, park asistanı e, burada da var. Bu araçta park, e, kendi kendine park etme özelliğine sahip arkadaşlar. Şöyle vitesi buradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın şimdi vitesi P'den D'ye aldım şu anda. Şimdi N boş, R geri. Geri görüş kameram, çevresel görüş sistemim açıldı. Parka almak için P'ye bastım. Parka aldım. Şu M tuşu da manuel almak için aracı manuel modda, yani şuradaki F bir kulakçıklarla kullanabilirsiniz. Burada Drive Mode var. Drive mode'u göstermek istiyorum sizlere. Bakın spor. Spor moddayız şu anda. Aşağı indim normal. Bir aşağı indim Eco. üç ayrı sürüş modumuz var arkadaşlar bu araçta. Elektronik el frenimiz, piyano siyahı dashboard. Burada iki adet bardaklık girişi tam da kolunuzun altında konumlandırılmış, gayet güzel arkadaşlar. Yani çok iyi bir yerde konumlandırılması. Torpidomuz şöyle göstereyim. Bayağı bir derin torpido var arkadaşlar. Şurada tweeter'lar. Şurada makyaj aynaları. Görmüş olduğunuz gibi. Bu araçta opsiyon olarak Bold paket olmadığı için tavan bej renginde geliyor. Normalde Bold pakette tavan siyah geliyor arkadaşlar. Şimdi kol dayamamızı göstereyim. Burada küçük bir detayımız var. Çok derin değil. Yani bir telefon sığabilir. Cüzdan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Kol dayaması hareketli. İleri geri yapabilirsiniz. Ekranı da şu şekilde göstereyim. on iki inçlik ekran. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şuradan bakalım. İşte navigasyon, sürüş, kadranlar. Kadranlara bastığımızda bakın kadranları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İşte asgari diyor. Asgariye bastığımda işte Eco tuşunu, yani Eco modunu gösteriyor. Tekrardan çıkalım. Şöyle yaptığımda özel diyor. Sizin istediğinize göre ayarlıyor ekranı. İşte navigasyon diyor. Sadece navigasyon yan tarafta belirip aynı zamanda ortalayabiliyorsunuz. Yani navigasyon daha çok önünüzde oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Sağ tarafta da aracın harareti, işte yakıtı, sol tarafta devir saati görmüş olduğunuz gibi, üstte de yapmış olduğunuz hız, hepsi burada gösteriyor. Aynı zamanda trafik tespit sistemi, sistemi de var. Araçta yarı otonom teknoloji var. Bu dediğim gibi ben direksiyonu saldığımda hiçbir şekilde beni yoldan çıkarmıyor arkadaşlar. Şeridini koruyor ve araç sağa doğru gitse bile sizi tekrardan ortalayabiliyor. Şimdi aracın arka tarafına geçelim. Arka kapının kapı hissiyatına bakalım. Bakın ben hiç ellemiyorum. Kapı kendisi kapanıyor görmüş olduğunuz gibi. Gayet ağır ve tok. Arkada yaşam alanı güzel arkadaşlar. Yani bir spor araba için gayet yeterli bir alana sahip. Şurada koltuk sırtlarında cepler mevcut. iki adet U S B portu var.
Isofix bağlantıları burada mevcut. Yine alkantara ve deri parçalı koltuklar. Şurada deri kaplı kafalıklar bizleri karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaki yaşam alanı bu şekilde arkadaşlar. Yani aracı genel olarak tasarımından, çizgilerinden, motor seçeneklerinden bahsedecek olursak arkadaşlar araba gerçekten çok iyi. Yani kimse demesin ki bir iki motor işte çok iyi değil, araç çekmez, şöyle böyle. Arkadaşlar bu araçta iki yüz otuz Newton metre tork var. Yani bazı dizel arabalarda bile bu kadar tork yok. iki yüz elli Newton metre sahip olan dizel araçlar bir beş motorlu yüz on beygirli araçlar. Bu arabada bir iki motor yüz otuz beygir gücünde. Ve aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Yani bununla da ilgili ben bir iki motorun nasıl bir çekiş yaptığı ile ilgili de, e, bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Bizim burada bir hastanemiz var, A D Ü, Adnan Menderes Üniversitesi. Oraya çıkacağım. Nasıl çektiğini, aracın yolda, rampada nasıl gittiğini göstereceğim. Araç gerçekten çok şık ve kendisini gösteren bir dizayna sahip. Yani ben çok beğeniyorum bu arabayı. Gerçekten dedim ya, param olsa şu anda dakika düşünmeyeceğim bir arabalardan bir tanesi. Yani bu olur, Insignia olur ama bu araba dizayn ve tasarım olarak yerden yüksekliği, işte sizi algılaması, karşılaması. Bakın görmüş olduğunuz gibi aracın yanına yaklaşıyorum. Araç hemen beni algılıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Anahtar sadece cebimde. Bakın aynalarını açtı. Araçtan uzaklaşıyorum. Bakın birkaç adım atmam yeterli. Kendisini tekrardan kapattı. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadım. Ne bir tuşa bastım, ne kapıya dokundum, hiçbir şey yapmadım. Sadece anahtarın bende olması yani sürücüsünü tanıdığı anlamına geliyor arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Bu arabanın başlangıcı paketi bile dolu. Onda bile geri görüş, çevresel görüş sistemi, L E D farlar, birçok özellik var. Yani Mokka yılın arabası olmaya aday diyebilirim tasarım dili olarak. Evet arkadaşlar, sizlere bugün dilim döndüğünce aracı tanıttım. Güzel bir araç, gerçekten iyi bir araç. Test sürüşü de yapacağız bu araçlarla. Ben şu anda test sürüşü yapmıyorum. Ee, birkaç malzeme eksiğim var, onları bekliyorum. Onlar geldikten sonra sizinle test sürüşlerine çıkacağım. Araçlarla ilgili tüm detaylı bilgileri yolda anlatacağım. Salınımlarıyla ilgili sizlere bahsedeceğim. Arkayı ne kadar kaydırıyor, ne kadar kaydırmıyor. Bunlarla ilgili hepsine değineceğim sizlere arkadaşlar. Bana lütfen destek olun. Kanalımızı büyütelim. Bugünlük benden bu kadar. İstediğiniz, çekmemi istediğiniz bir araç varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Kendinize çok iyi bakın. Şunu da değinmek istiyorum. Bu araç Ö T V muaf satılamıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.